İlk ben olsam sakıncası olur mu? Tabii ki hayır. Bakalım. Vay canına, bunlar benim en sevdiğim K F C butları. Vay canına, bu kokuya bayılırım. Bayıldım. Hey, senin kendi yemeğin var. Aynen öyle, hadi açalım. Aa, bende de K F C'den bir yemek var. Vay canına, içinde çikolata var. Vay canına, bayıldım. Hmm, bomba gibi. Harika, duramıyorum. Ah, çok lezzetli yiyorsun. Ben de istiyorum. Öyleyse ne bekliyorsun? Gerçekten de. Ben zaten muhteşem tadı hissedebiliyorum. Vay canına, çıtır çıtır.
Hmm.
Aa, tamamen unutmuşum. Ketçap almalıyım. Onunla çok daha lezzetli olacak. Hey, atma öyle. Üzgünüm, ne dediğini duyamıyorum. Ha, bu çok lezzetli, dayanamıyorum. Harika bir şey. Süper, çok heyecanlıyım. İşte yeni yemek.
Hmm.
Oo, anneciğim, sana söyledim atma. Ah, üzgünüm, bilerek yapmadım. Ya nasıl olur bu? Hadi tamam, kendi istedim. Bu bir savaş. Asker savaşa hazır. Şimdi gücümü göreceksin.
Let's go!
Kurşunu yakala. Aa, of, öyle mi?
Oh my God.
<laughs> Evet, gördüm. Savaş mı istiyorsun? Görürsün o zaman. Sen çok komiksin. <laughs> Al bakalım. Hey, ben buna ne dersin? Ya öyle olsun. Al bakalım bir tane daha. Aa, vay canına, ne kadar lezzetli. <laughs> Aynen, görünüşe göre ben kazandım. Daha neler? Ne? Tamam. <laughs> Bir çok komiyiz ya. Aynen öyle. Ve bu arada harika bir fikrim var. Sanırım benim kovam da yenilebilir. Çok tatlı kokuyor. Hmm, haklıymışım. Bu yenilebilir kağıt. Bayıldım. Ver deneyeyim. <laughs> Komik. Gerçekten de lezzetliymiş. Çok eğlenceli.
Let's go!
Oley. Bu nasıl kokuyor ya? Sanırım senin kapağın altından. Ne? Gerçek kaka mı? İğrenç kokuyor. Hemen onu al şuradan. Tamam. Gerçekten sıradan tuvalet kağıdı gibi görünüyor. Hmm, cesur ol, yapabilirsin. Aa, şimdi kusacağım. Hayır, üzerime değil. Vay canına, geçti. Oh, kahretsin. Kağıdın kirli olduğunu unutmuşum. Ha, görmediniz bunu. Açmaya korkuyorum. Bu da mı kaka? Tuhaf, hiç kokmuyor. Görünüşe göre bu çikolatadan yapılmış. Bu lezzetli. Sadece kötü görünüyor.
Şaka istiyor musun? Hmm, ne kadar lezzetli çikolata. Peki tuvalet kağıdı neden yapılmış? Vay canına, görünüşe göre onu da yiyebilirim. Bu sakız. Yaşasın, pasta aldım. Çok lezzetli.
Hmm.
Ha, bayıldım. Benimle de paylaşır mısın? Hayır, bu sefer değil. Tamam, öyle olsun. Kendim tadını çıkarmak istiyorum. Bu çok eğlenceli. Of, aç gözlü ama benim bir fikrim var. Şimdi şaka yapacağım sana. Tuvalet kağıdını böyle mumya gibi saracağım kendime. Bu çok lezzetli. Hey! Ne istiyorsun? Ah, anneciğim kurtarın. <laughs> Çok komik. Şakam başarılı oldu. Harika bir şakaydı. Güzellik baygınken onun kekinin tadına bakacağım. Çok lezzetli olduğunu söylüyor. Vay be, işte bu muhteşem. İlk olmak ister misin? O zaman çabuk aç. Vay canına, sushi'ye bayılırım. Şanslıyım. Bakalım sende ne var?
Oh.
Hadi öğrenelim. Süper. Ben de sushi'ye bayılırım. Burada Japon çubukları olması iyi bir şey. Onlarla yemek çok daha eğlenceli. Önce böyle soya sosuna batırıyoruz ve şimdi yiyebiliriz. Hmm, çok lezzetli. Ama bir şeyler eksik. Kesinlikle çantamda harika bir pembe şey var. Bu yemeği daha güzel yapacak benim gibi. Afiyet olsun bana. Aa, bu ne böyle?
Mm.
Baksanıza, güzel kızımızın güzel pembe çubukları var. Bende ise sade siyah. Neyse. Ah, keşke onu nasıl kullanacağımı öğretseydi. Belki böyle. Hayır, yanlış giden bir şeyler var. Of ya, bu kadar zor olmamalı. Berbat. Ya, çubukları kullanamıyor musun? Çok komiksin. Ne olmuş yani? Ellerimle yiyeceğim. Böylesi daha kolay ve daha hızlı. Vay canına, çikolatalı sos. Heyecanlıyım. Bu düşündüğünden daha iyi. Her şeyi çikolatayla kaplamalıyım. Böylesi daha lezzetli olacak. Mükemmel. Buraya gelin şekerlerim.
Hmm.
Hadi çak. Aferin, başla. Ay, bu bir bomba. Kurtarabilecek birini bulun. Al şunu. Hayır. Yardım edin. Peki ne yapacağız? Onu etkisiz hale getirmeliyiz. Kahretsin, kapanmıyor. Aa, parmağımı lekeledim. Hmm, garip. Çikolataya benziyor.
Korkuyorum ama deneyeceğim. Vay canına, bu bir pasta. Vay be, inanılmaz. Ne yapıyorsun? O bombayı yiyor. Vay canına, harika bir pasta, çikolataya bayılırım. Bu bir pasta. Oh, korkmuştum ben de. Harika. Nefis bir şey. Çok sevdim. Bunun çok lezzetli olduğunu kim düşünebilirdi ya? Evet. Zamanlayıcı bile yenilebilir. Çok yumuşak. Bu ne kadar eğlenceli. Harika ama korkarım ki bu benim kapağımın altında gerçek bir bomba olduğu anlamına geliyor. Aa, bir şeyler yap hadi. Onu derhal etkisiz hale getirmeliyiz. Sakin ol. Kafamı toparlamalıyım. Bunu geçmiştik yüzde yüz. Tamamdır, kabloyu kesmeliyiz. O zaman bomba çalışmayı durduracak. Öyle yapacağım, güzel makas. Hey arkadaşım, neredesin? Aa, masanın altındayım. Harika bir fikir. Hadi acele et, kes. Pekala. Her şeyi yapacağım. Elim titriyor. Hangi kabloyu keseceğim? Yanılırsam yanacağız. Of ya, kesmiyor. Bana başka bir şey ver. O gerçekten de kesmiyor. Ne yapacağız? Zaman bitiyor. Hayır, düşme, bayılma, uyan. Neredeyim ben? Bombayı derhal etkisiz hale getirmeliyiz. Of tamam, onu kapakla kapatacağım ve üzerine oturacağım. Ah, neler oluyor? Anneciğim. İyi misin? Aa, kurtarın beni, uçuyorum. Ha, hayır. Olamaz. Of ya, düştü. İyi misin? Sanırım evet. Aa, bu ne bombaydı ama çok korktum. Tüm vücudum acıyor. Aferin sana. Bizi kurtardın. Hayır, önce ben. Hayır ben. Hadi böyle karar verelim. Hadi. Tamamdır, sen kazandın. Başla. Bakalım ne almışım. Vay canına, sosisli sandviç, bayıldım. Kıskanıyor musun? Şimdi onları ketçapla kaplayacağım ve kendime gerçek bir kutlama yapacağım. Of, neden dökülmüyor? Sorun ne? Daha sert basacağım. Aa! <laughs> Çok komiksin. Komik değil. Şimdi yüzümü sileceğim ve her şey düzelecek. Yaşasın, başardım. Aa, gel buraya güzellik. Hmm, seni yiyeceğim. Bana da ver. Daha neler? Bir anda görürsün. Sosislerimi kendim yiyeceğim. Hmm, ne kadar da iyi. Hmm. Ben de istiyorum. Belki bir tanesini sessizce alırsam güzel kız fark etmez. Daha neler? Tamam, beni yakaladın. Korkmayın, sizi kimseye vermeyeceğim. Vay canına, bunu nasıl yaptın? Deneyeceğim. Vay canına. Öğren arkadaşım, daha fazla şaka yapmak ister misin? Baksana nasıl yapabilirim.
Bu artık fazla oldu. Çok çirkin yiyorsun. Daha neler? Özür dilerim. Sen de yiyebilirsin. Vay canına, benim sosisli sandviçlerim de lezzetli görünüyor. Bunların neyden yapıldığını zaten tahmin edebiliyorum. Tabii ki çikolatadan. Şimdi onları çikolatayla sosla kaplayacağım ve tadını çıkaracağım. Vay canına, ne kadar güzel görünüyor çikolata. Çok tatlı. Bu pastayı denemenin zamanı geldi. Süper, hoşuma gitti. Bu harikaydı.
Yes!
Ben de çikolatalı kek istiyorum. Aa, nasıl orada gidiyor işlerin? Bana da verir misin? Al şunu. <laughs> İnandın mı? Aç gözlü. Öyle olsun, tamam. Baksana ne yapabilirim. Ham. Vay be. Neler oluyor? Boynun büyüdü. Julie, Oscar ve Tina meydan okumaya başlamaya hazır. Görünüşe göre Oscar önce kasayı açmak istiyor. Hmm, vay canına, orada iğrenç bir şey var gibi görünüyor. Bu da ne böyle? Aman tanrım, soğan iğrenç. Bunu gerçekten yapmak zorunda mıyım? Vay be, tamam. Aptal soğanlar, sizden korkmayacağım. Hadi bakalım, ister misin Tina? Tamam. Ah, istemiyorum ama mecburum. Hadi Oscar, daha fazla. Bir şey kalmadı neredeyse. Zaten bitirdim. Ve son dilim işte bu. Aa, bu iğrençti. Ee, biraz daha kaldı. Kaç tane var artık bu soğandan burada? Aa, tamam. Görünüşe göre hepsi bu kadar. Aa. Ha, ne? Bir tane daha mı? Asla olmaz. Bir soğan daha yiyemeyeceğim. Aa, anneciğim, üzgünüm. Oo, kızlar, kendimi tutamadım, pardon. Görünüşe göre başka bir dalga daha geliyor. Hayır, başka bir dalgaya ihtiyacımız yok. Durumu acilen kurtarmamız gerekiyor. Al bunu Oscar. Ah, tamam, kurtulduk. İşte bu tamamen farklı bir konu. Sanırım şimdi benim sıram değil mi? Bakalım bu kasada beni ne bekliyor? Vay canına, gökkuşağı pastası cidden mi? Aman tanrım, ona bayıldım. Şimdi arkanızı yaslanın çocuklar ve ben bu harika pastanı nasıl yiyeceğimi izleyin. Peki burada ne var? Ne istiyorsun?
Oh no!
Hayır, daha neler? Kendi lezzetli pastamı kendim yiyeceğim. Hmm, nasıl da lezzetli bir gökkuşağı.
Come on!
İnanmıyorum. Tina, sen kasanı aç artık.
Cool.
Tamamdır. Şimdi bakalım burada ne var? Bu da ne böyle ilginç görünüyor. Hmm, bunu yiyebileceğimi sanmıyorum. Bu parıltılar da ne böyle? Bu ne için acaba merak ediyorum.
Vay canına, çok büyüleyici. Biraz uykum geldi. Evet, görünüşe göre bunlar bir sorunlu parıltılar. Oscar, bunun içinde ne var ve üzerine ne yazıyor? Uyku poleni mi? Ne? Vay canına, peki şimdi ne yapacağız? Tina uykuya dalmış ve hiçbir şekilde uyanmıyor. Ha, sanki Oscar'ın bir fikri var. Ee, bu çok iğrenç. Ama işe yaradı. Vay canına, Tina yine bizimle. Hey çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Planınız ne? Şaka mı yapmak istiyorsunuz? Ah, hayır, sanırım tahmin ediyorum. Oo, çok iyi bir fikir. Güzel düşünmüşsün. Hadi bakalım, pekala. Bu gülü böyle kapladık. Tamamdır, harekete geçme zamanı.
Amen. Cool.
Hey Julie. Bugün harika görünüyorsun. Tıpkı bir muhteşem gül gibi. Bu senin için. Ah, ne kadar güzel. Teşekkürler Oscar. Evet çocuklar, bu arkadaşlara böyle yapılmaz ama öte yandan söz konusu bu kadar lezzetli bir pastaysa. Tatlı rüyalar Julie ve afiyet olsun millet. Yeni kasalar oley. Görünüşe göre bu sefer Tina ilk önce başlamak istiyor. Tamamdır, bol şans. Şimdi göreceğiz. Pekala, bu ne böyle, limon mu? Aa, bunu asla yiyemem çocuklar. Ya ben limonu nasıl yiyebilirim? Ne böyle mi? Kabuklu mu? Tamam. Aa, ama tanrım, ilk ısırık ve çok ekşiydi. Hey, siz bana neden gülüyorsunuz? Bakalım sizde ne var? Oscar, kasanı aç. Tamamdır, şimdi açıyorum. Aa, ne oldu burada? Açılmıyor nedense. E, elimizde ne var? Vay canına, açıldı. Sanırım bende çok havalı bir şey var. Teşekkürler kızlar. Pekala. Aa, bu kokteyl benim, uzak durun. Sizinle paylaşmayacağım. Hmm, ne kadar lezzetli. Hadi Julie, kasanı aç. Tamamdır. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, bu bir çeşit kutu gibi görünüyor. Hmm, bunun içinde bir şey var. Madalyon mu? Ne ilginç bir şey. Ve buna neden ihtiyacım var ki? Evet, elbiseme bile uymuyor. İçinde bir saat var bu arada. Hmm, acaba ne olacak buna basarsam? Hey çocuklar, sorun ne? Beni duyuyor musunuz? Ah, görünüşe göre bu sihirli bir saat ve zamanı durdurabiliyor. Üzgünüm Oscar ama bu kokteyli şimdi ben içeceğim. Hmm, bu tatlılar da bu arada benim olabilir. Hmm, ne kadar lezzetli. Evet, saatin gerçekten bir mucize olduğu ortaya çıktı.
Yes!
Ah, Tina, neredeyse seni unutuyordum. Jolie kesinlikle bir şey planlamış. Ah zavallı Tina'ya şaka mı yaptın? Tamamdır. Limonlarla zaten şanssızdı. Pekala, işin bitti mi? Şimdi ne yapıyorsun? Görünüşe göre Oscar'la küçük bir değişim yapacaksın. Ne zamandır makyaj sanatçısısın sen Julie? Hmm, orada ne çizdin çok merak ediyoruz. Ve işte şimdi Oscar çok yakışıklı oldu. Sihirli saatlerim nerede? İşte burada. Umarım benim sürprizlerimi beğenmişsinizdir. <laughs> Siz ne kadar komiksiniz. Baksanıza size çok yakışıyor. Oscar harika olmuşsun. Okula böyle gidebilirsin mesela. Aa, ne oldu? Aa, sen mi çizdin bunu? Aa, ben palyaçoya benziyorum. <laughs> Korkunç. Peki bu kez ne olacak? Bir sonraki mücadeleye hazır mısınız? Görünüşe göre Julie başlıyor. Aa, evet kazandı. Tamamdır, bakalım Julie'de ne var? Kasamı açmak için sabırsızlanıyorum ve beni burada Pringles noodle'ı bekliyor. Bu çok lezzetli. Hmm, inanılmaz kokusu var. İşte böyle. Hmm. Ah, ama bakmayın öyle. Ne? Ne yapıyor? Çok komik. Hmm, nefis bir şey. Duramıyorum resmen. Son noodle. Evet, hepsini bitirdim. Ne mutluluk ama. Pekala, sıradaki kim?
Come on!
Tamam, sıra bende. Şey, bu da ne böyle? Hmm, tabasco sosu mu? Ama bunu ben nasıl içebilirim ki? Aman tanrım, yanacağım ama. <laughs> Hayır, mecbur muyum? Tamamdır, ben güçlüyüm ve hiçbir şey beni korkutamaz. Sosun tadına bakalım. Oh aman tanrım, çok acı. Sıcak oldu burası. Şimdi yanacağım. Evet, şimdi de kasamı ben açacağım. Tamamdır, şimdi göreceğiz. Vay canına, ne kadar güzel. Hmm, kara bayılırım. Bu top çok büyüleyici. <laughs> Aa, baksanıza biraz soğuk oldu. Oh hayır Tina, dikkatli olmalısın. Bu topun belli ki bazı büyülü özellikleri var. Ah, ben de tam da bundan bahsediyordum. Tina buzluğa dönüştü. Aman tanrım. Julie de öyle. Oscar, son umut sana kalmış. Kızları kurtarmalısın. Görünüşe göre Oscar acı tabasconun hepsini içecek. Ve şimdi buraları yakacak. Hava çok sıcak oldu. Dikkat edin.
Vay be Oscar, bu gerçekten işe yaradı. Ama görünüşe göre çok fazla tabasco sosu içmişsin. Julie, şimdi arkadaşını kurtarma sırası sende. Ah, bu gür gidiyor. Ama neden? Çünkü çok zekisin Julie. Kurtardın herkesi. Kesinlikle çok iyi iş başardın.